Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere Xiaomi Redmi 9C şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. İlk önce telefonumuzu kapatıyoruz. Kapattıktan bir 10 saniye bekliyoruz telefonun tamamen kapandığından. Daha sonra ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna ikisine basılı bir şekilde tutuyoruz. Ve bu şekilde telefonumuzun şifresi kırılıyor. Telefon sıfırlama oluyor. İçinde veriler varsa siliniyor. Bu şekilde iki tuşa basılı tutuyoruz. Titreşim geldiği zaman elimizi tuşlardan çekiyoruz. Evet, şu anda titreşimi geldi, Redmi yazısı geldi üzerine. Şu an telefonumuz kendini reset moduna alacak. Ve şifreyi kıracağız arkadaşlar. Ses kısma tuşuyla aşağı geliyoruz. Açma kapama tuşuyla ön alıyoruz. Tekrar tuşuna basıyoruz. Confirm'e geliyoruz. Tuşlara basıyoruz. Ve bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. Tekrar açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrarlıyoruz bu şekilde. Ve bu şekilde telefonumuz sıfırlanıyor. İçinde veriler varsa siliniyor dediğim gibi. Gmail hesabı varsa üzerinde onun için ayrı olarak bir yazılım atılması lazım bilgisayara bağlanıp. Aklınıza takılan bir durum varsa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Video beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde telefonumuz birkaç dakika zaman alacak. İMO yazısında açık bir şekilde birkaç dakika beklememiz gerek. Daha sonra açıldığı vakit telefonumuzun kurulumunu yapacağız.
Evet, telefonumuz açılıyor. Şimdi kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Dilimizi seçiyoruz. Şu an sim kilidi geldi üzerine. Bunu da açıyoruz. Bu şekilde ilerleme yapıyoruz. Atlıyoruz bu şekilde. Bu şekilde biraz zaman alıyor. Onun için geri geliyoruz. Wi-Fi'ye bağlıyoruz.
Kopyalama yapmadan geçiyoruz. Atla diyoruz. Bu şekilde atlıyoruz. Sizin Gmail'iniz varsa kurabilirsiniz. Yeni hesap oluşacağı için sıfırdan telefonu kuruluma hazır ediyoruz. Uygulamalar şu anda yükleniyor. Evet, telefonumuz şu anda kullanıma hazır. Redmi 9C şifre kırma yöntemimiz tamamlanmıştır. Herkese iyi günler dilerim.